2022 Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz. Yılın DJ'yi ödülü var. Hakan Küfündür'e takdim edeceğiz bu ödülü. Hakan Küfündür'ü yılın DJ ödülünü almak üzere alkışlarınızla buraya davet ediyoruz.
Önce ödülünüz ve daha sonra çok aşikar olduğunuz mikrofonu verin.
Çok teşekkür ederim. Tabii DJ'ler aslında çok aşikar değil ama bir radyoculuk geçmişimiz var. Oradan çok teşekkür ederim. DJ'likle radyoculuk tabii biraz ayrı kavramlar ama bizde her ikisi de olduğu için bu sene böyle bir ödüle de layık gördükleri için çok teşekkür ederim. Soner Bey'e de çok teşekkür ederim, Hakan Bey'e de. Aynı zamanda 90'lar konseptiyle son 10 yıldır program yapıyorum. Tabii bu gecelere de başlarken Mansur Bey'in çok büyük katkısını gördüm. Beraber bir yola girdik. Ona da ekstra bir alkış istiyorum tekrardan.
Alkışlıyoruz.
Artık 2000'lerle beraber Deniz Hanım'la da çalışıyoruz bu arada. Ona da ayrıca teşekkürler. Bu gece de burada bulunmak benim için büyük heyecan. Size de çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Tebrikler tekrar. Çok teşekkürler.
Başarılar.